Arkadaşlar ben M L P Rainbow Dash T V'den Rainbow Dash. Evet, özür dilerim, kaç gündür video çekemiyorum. Özür dilerim onun için. Bugün size Pony adamı göstereceğim. Birazcık kötü oldu yani, kutunun içinde yapmaya karar verdim. M L P Sisters'dan birazcık fikir aldım yani diyelim. Yani kopya değil, fikir aldım. Onun için ben de ayakkabı kutusunu yaptım. Yani arkadaşlar bayağı bir zor oldu yani. Şu kapıyı yapmak en zor oldu. Zar zor kestim burayı, <laughs> yanlışlıkla kestim, o yüzden bantladım arkadaşlar, böyle oldu yani. İşte şimdi birazdan size tanıtacağım. İlk başta bir duyurum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ailem hep tabletimi hep elimden alıyor nedense. Görünmüş falan filan diye. Onun için hep elimden alıyor, sesim kısık. Gelecek ve babam evde olmaz. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Evet. Burayı ben pencere olarak kestim ama kuzenim yaptı. Evet arkadaşlar, burada Rainbow Dash'in bilgisayarı ve kutusu var. Altında kutusu var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada da okul çantası var. Dash'in okul çantası. Kamera pek gözükmüyor, özür dilerim onun için. Burada da Rainbow Dash'in e, yaptığı, günlükte yaptığı plan, planları var arkadaşlar. Bir de yatağı var arkadaşlar. Şöyle eksik benim tokamdan düştü, ben onları çekeyim. Evet arkadaşlar, burada da kitabı ve telefonu var. Ben kitabı öyle, öylesine yaptım arkadaşlar. Yaptım. Çok kısa bir video olduğunu ben de kabul ediyorum arkadaşlar. Evet, burada da kapısı var. Burada Rainbow Dash'in baş harfleri var. R D diye. Burada kalpler var. Evin diğer taraflarını süslemedim arkadaşlar. <laughs> Bu arada. <laughs> En çok buraya gidiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, bu arada biz ponyimizi değiştirdik. Ara sıra da değiştireceğim ben değişiği. Onun için böyle beğenmediyseniz yani bu benim hatam değil. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu bizim bu arada belki annem tabletim alırsa son videomuz olabilir. Ne ara sıra veriyor. Neyse arkadaşlar, belki bunlarla birkaç video çekebilirim bugün falan. Akşam yani şimdi. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler, herkese iyi akşamlar ve herkese iyi kandiller ve bayramlar. Hoşçakalın. İki, iki abone çok sağ olun ya. Çok sağ olun ya.